Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, güzel bir Phuket sabahından yine yollara çıktık. Kızımla beraber yine tabii turlara gidiyoruz. Şu anda e, Phuket'te bir ada turuna katıldık. Burada güzel adaları gezeceğiz hep birlikte. Ve oralarda, oralarda işte güzel şeyler var. Onlarla ne bileyim cam gibi denizler var. Öyle böyle anlattıklarına göre çok güzel yerler varmış. Hatta şöyle bir, tur, bir resim vardı. Onu göstereyim ben size. Şöyle bir şeyler var. Katalogları falan vardı. Ondan sonra şöyle şeyler varmış içinde. Şunlara falan gideceğiz. Yani böyle bir ada turuna geldik şu anda. Bekliyoruz vapurumuz gelsin diye. Kızım da arkadan çıkıyor. <laughs> Evet. Şimdi vapurumuz gelecek ve vapurla beraber ada turlarına çıkacağız.
Ayağıma ve bacağıma büsbüyük bir böcek geldi. Normalde böceklerden çok korkarım ama hemen böyle attım. Babam da görmedi.
Helal sana <laughs> aslan kızım benim. Yapar benim kızım. Neyse arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım turumuza başlıyoruz. Evet sevgili dostlar, şimdi hız teknesiyle adalara tura başladık. Evet arkadaşlar, şimdi adamızın, yani ilk adamıza geldik. Şu anda ilk durağımıza geldik. Şöyle göstereyim size. Evet, birazdan tekneden ineceğiz. Sürat teknesinden. Net gitti be vallahi. Adam gaza bir asıldı. Burası şey, e, nasıl diyeyim, deniz uçağı gibi bir şeydi yani bu. Çok iyiydi. Hadi bakalım adada neler yapacağız. Hızlı bir feribot turuyla beraber şimdi ilk adamıza geldik. Burası yine Phuket'te olan güzel bir ada. Güzel koylarıyla meşhur bir ada. Bir ada. Ve hatta burada e, bize şey verdiler. Güneş gözlükleri, güneş gözlükleri. <laughs> Şnorkel verdiler. Şu şnorkelleri dağıttılar herkese. Bunda de, e, denizin altında çok güzel harikalar varmış. Onlara bakacağız hep birlikte. Şimdi Niu Adası'na geldik ve burada e, yüzeceğiz. Tatilin keyfini çıkartacağız. Hadi bakalım o zaman Niu Adası'na hep birlikte göz atalım. İnsanlar bu şekilde burada snorkelle denize dalıp buradaki mercanları, balıklara bakıyorlar. Balıklarla beraber yüzüyorlar. Burada çok balık var arkadaşlar. Balıklarla beraber yüzüyor insanlar. Ada içinde ada işte bak. Burada bir ada var. Ondan sonra şurada da bir ada var. <laughs> Küçük küçük adalar var. Burada bir tabela var. O tabelada büyük ihtimalle e, şeyin, adanın geçmişiyle alakalı bilgiler veriyor. İşte ne, ne eksik ne fazla onları gösteriyor herhalde. Daha sonra adanın yanında yine bir adacık var. Şurada tepe gibi.
Yine böyle bir şey var. Burası böyle küçük bir ada. Şöyle bak. Hatta şöyle ada turu yaptırayım size arkadaşlar. Bakın şimdi bak. Şöyle ada turu yaptırıyorum komple, tamam mı? Şöyle geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Şöyle ada turu. Evet. Geldik. Geliyoruz ve başladığımız yere döndük. Evet. Niu Adası böyle bir yer arkadaşlar. Sizlere küçük bir ada turundan sonra eğlenmeye devam. Bir sonraki adamıza yolculuk birazdan başlayacak. Evet sevgili dostlar, şimdi suya girme zamanı. Suyun altında çok güzel balıklar var. Onlara bakacağız hep beraber. Hadi bakalım suya giriyoruz. Şimdi bu adadan bu kadar. Şimdi diğer adaya geçiyoruz. Hadi bakalım. Diğer adaya. <laughs> Adadan adaya. Şimdi bu ada turumuzu tamamladık. Şimdi sıra diğer adada ve e, hızlı feribotumuza bindik. Şimdi diğer adaya doğru yola çıkacağız. Hadi bakalım. Bize iyi yolculuklar. İkinci adamıza geldik. Fakat adamızda şöyle bir özelliği var. Burası çok kayalık bir adalık. O yüzden e, kayalık olduğundan dolayı tekneler çok fazla yanaşmıyor buraya. Dilerseniz kendiniz burada tekneden atlayıp suya girebiliyorsunuz. Çok insan burada suya girdi. Ben girmedim. <laughs> Gerek yok zaten. Şimdi diğer üçüncü adaya gidiyoruz arkadaşlar. Noi'de görüşmek üzere. Niu adasından hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar, şimdi Niu adasına geldik. Bu ada gerçekten mükemmel bir ada. Yani suyundan kumsalına, ondan sonra işte oturulacak yerleri falan her şeyi çok güzel yapmışlar insanlar. Yani insanlar buraya akın akın geliyorlar feribotla, şey hızlı feribotlarla ve burada vakitlerini geçiriyorlar. Biz de aynı şekilde. Ee, çok güzel. Şimdi hemen size azıcık da olsa adayı gezdireyim. Biraz bir şeyler göstereyim.
Adanın bu diğer kısmında da şöyle gelecek olursak burada da arkadaşlar jet ski var. Jet skiler burada kiralayıp denizin keyfini çıkartabiliyorsunuz. Evet. Burada da jet skilerin olduğu bölüm var. Dediğim gibi ada çok büyük bir yer değil. Yine güzel bir yer ama gayet kullanışlı yapmışlar. İnsanlar çok mutlu. Herkes güllük gülistanlık her şey yani, öyle söyleyeyim size. Her ülkede insan var arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar. Evet, videonun kapanışını yapmayı unutmuşum. <laughs> Ama olsun, önemli değil. Umarım beğenmişsinizdir adaların güzel manzaralarını. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere o zaman. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi hoşça kalın. Phuket'ten selamlar. Bay bay.